Görmemiş. Her neyse şimdi T V Woman ve T V Man nerede? Onlar... Aa! Hank'i tam sonunda görüyor musunuz? O S F C ailesi gecenin üçünde My Talking Tom Friends oyunundan bana şöyle bir bildirim geldi.
Okan, bizim televizyonumuz bozuk. Lütfen bize yardım et. Artık en sevdiğimiz çizgi film ve senin videonu izleyemiyoruz.
O yüzden şimdi hemen Tom ve arkadaşlarına bakmamız lazım. Acaba neler dönüyor? Şu anda siz de ekranda görüyorsunuz, oyunu açtı ve ne oluyor? Oo! Tom ve arkadaşların tamamı şu anda sağlığı düşük, görüyor musunuz? Ne olmuş onlara? Canları azalmış. Bir dakika, ne oluyor? Hepsi hastalanmış ve zarar görmüşler. Bunu kim yapmış olabilir O S F C ailesi? Bir dakika, hemen Angela'nın poposuna hile yaptık ve Angela'yı iyileştirdik. Şimdi diğerlerine de bakacağım. Oo, reklam çıktı, bir dakika.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Tamam, Angela'yı iyileştirdik. Şimdi sırayla diğerlerini de iyileştirmemiz gerekiyor. Ve sonrasında onlara bunu kimin yaptığını öğreneceğiz. Onlara soracağız. Hemen Ben'e de bir iğne yapabilir miyiz? Aa, ben iğne istemiyor. Bir dakika, onu o zaman şu su tabancasını mı yapmamız lazım? Aa tamam. Bakın Talking Ben'i de böyle iyileştirdik bakalım. Acaba televizyonlara ne oldu ve ne oluyor? Angela, Angela'yı az önce iyileştirmedim mi? Şuna bakın. Yine hastalanmış. Bir dakika. Yine poposuna iğne yaptım. Abi Angela'ya ne oluyor? Biri bir şey yaptı Angela'ya. Gözümüzün önünde gördünüz mü? Az önce iyileştirmiştik. Bir dakika, ne oluyor lan? Tamam dur bir dakika. Becca'ya da hemen bir iğne yaptık kıçına. Tamam, Becca da iyileşti. Hank'e de yapalım. Şu anda hepsini iyileştirmemiz lazım. Ve sonrasında bunu onlara kim yaptı bunu öğrenmemiz gerekiyor. Ve televizyonları neden bozuk ben bunu da anlamadım. Ona da bakacağız. Tamam Ginger. Sıra Ginger'da. Sana da iğne yapsak tamam. İğneyle Ginger'ı da iyileştirebildik O S F C ailesi. Yine böyle Tom ve arkadaşları videoyu gelsin mi? Yorumlara mutlaka yazın. Başka kaldı mı? Hasta olan kaldı mı? Kimse yok ama Tom acıkmış. Bir dakika. Tom'a da yemek yedirelim ve sonra müsait olanlardan birini konuşturacağız. Tom'a peynir verelim. Tom peynire bayılır. Evet, tahmin etmiştim. Tamam. Becca'ya mı sorsak? Bir dakika. Mikrofon nerede? Mikrofon. Aa bir dakika, mikrofon. Lan mikrofon nereye götürdünüz? Aa bir dakika, onlarla konuşmam için mikrofon gerekiyor ama şu an mikrofon yok. Aa lan mikrofon nerede? Ben mi göremiyorum şu an mikrofonu? Aa bir dakika bir dakika, mikrofonu o zaman bir dakika tekrar koyalım şuraya, tamam. Mikrofonu buraya koyduk. Angela ile konuşalım. Becca ile konuşacaktım ama Angela ile konuşacağım. Bir dakika. Merhaba Angela, ben televizyonunuz bozuk diye oyuna girdim ama sizin hepinizin sağlığı düşüktü. Bunu size kim yaptı? Size kim zarar verdi?
Okan, evimizde şu anda televizyon kapalı bir kadın var ve bize zarar vermeye çalıştı.
Cevap veriyor. Bir dakika, ne?
Yanında da bir adam vardı. Bunlar kim? Bize yardım et.
T V Woman ve T V Man'den mi bahsediyor şu an? Bir dakika. Sen T V Woman ve T V Man'den mi bahsediyorsun Angela? Onların burada ne işi var?
Skibidi tuvaleti arıyorlardı Okan ama bize zarar verdiler.
Oo!
Lütfen yardım et bize. Aa, canım acıyor.
Skibidi tuvaleti arıyorlarmış ve Angela ile Tom'a hepsine zarar vermişler. Bir dakika abi, T V Woman ve T V Man bunu neden yaptı? Bir dakika, neredeler? Bir dakika, şunu hemen kapatalım. Bir dakika. Ne oluyor lan? Şarkı söylüyor Angela. Angela sus. Biri daha şarkı söylüyor. Ne oluyor lan? Az önce Angela konuşmadı halde Angela'nın sesini duyduk. Bir dakika. Televizyona şu anda dokunacağım. Bakalım televizyon gerçekten bozuk mu? Dokundum. Aa! Televizyon ekranına bakın. Televizyon gerçekten de bozulmuş ve garip garip görseller çıkıyor, görüyor musunuz? Bunları T V Woman, T V Man yapıyor olabilir. Bir dakika, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Bir dakika, şurayı Tom'un temizlemesi lazım. Şöyle koydum şu çöpleri, Tom temizlesin. Tom ve arkadaşları şöyle evi temizlemesi lazım. Bu çöpleri de galiba T V Woman, T V Man falan eve geldiğinde evi dağıtırken yapmış olabilir. Bir dakika, ben, ben oyun oynamak istiyorum ama şu anda televizyon bozuk, o yüzden oynayamayabiliriz. O yüzden şöyle etrafa bakmaya devam edeceğim. Oo! T V Woman ve T V Man burada, görüyor musunuz? İkisi de buradalar. Tom ve arkadaşlarına zarar vermek istiyorlar. Bahçede görüyor musunuz? Bir dakika, kaç kaç kaç. Bir dakika. Bu taraftakileri, bu taraftakileri şöyle şuraya alacağım lan. Oyun açıldı. Aa, bir dakika. Televizyon çalıştı. Televizyon çalıştı. Yaşasın, tamam. Bir oyun oynayalım ama oyunu kısa kesmem lazım. Çünkü T V Man ve T V Woman bahçede, gördünüz değil mi? Her an Tom ve arkadaşlarına yine zarar verebilirler. Zaten yaptığını gördünüz. Yine zarar vermeden biz şimdi burada bir oyun oynayalım. Gökyüzü kaykaycısı. Tamam. Oynayalım. Hank'le oynuyoruz. Tamam. Aa, kuşa çarpma, kuşa çarpma. Tamam. Şöyle oynayalım. Bayağıdır da bu oyunları oynamıyorduk O S F C ailesi. Ama sizler Tom ve arkadaşları videoları seviyorsunuz. Aa, canımız gitti. Canımız gitti lan. Tamam. Şöyle oynamaya devam edelim. Biliyorsunuz geçenlerde de Skibidi Toilet oyuna girmişti ve Tom ve arkadaşları resmen öldürüyordu. Biz kurtarmıştık. Sonra dijital setteki Pomni de girmişti falan. Yani yine böyle Tom ve arkadaşlarına karakterler geldiğinde videosunu çekeceğim. Şu an Hank'le baya baya kaykay sürüyoruz. Ama bir an önce T V Woman'ların yanına bakmamız lazım. Tom ve arkadaşlarına zarar vermiş. Ya bir can daha gitti. Ölmememiz lazım. Ölme. Ölme Hank, ölme. Oh tamam. Tamam. Ölme Hank. Şu anda resmen kameraya bile bakamıyorum. Oyuna bayağı odaklanmış durumdayım. Olsa becerisi. Aa şöyle. Şöyle zıplayalım. Aa kafası az daha çarpacaktı. Az daha çarpacaktı. Aa! Aa! T V Woman. T V Woman orada. Gördünüz mü? T V Woman oradaydı. Kutunun üzerindeydi T V Woman. Bir dakika bir dakika. Yanımıza mı geldi şu an? Yanımıza mı geldi? Hayır yok. Burada yok. Abi gördünüz mü az önce T V Woman oyunun içinde oyuna girdi. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Bir dakika. Hank'e bunu sormam lazım. Bunu Hank'e sormam lazım O S F C ailesi. Hank, az önce T V Woman'ı oyunda gördün mü?
Hayır Okan, görmedim. T V Woman da kimmiş?
Ne? Nasıl? T V Woman da kimmiş diyor. Nasıl görmedin Hank? T V Woman az önce senin karşına çıktı. Onun yüzünden öldün.
Hayır Okan, ben onu görmedim. Normal çarptım ve yandım oyunda.
Nasıl hayır?
Bu kadar basit.
Abi Hank T V Woman'ı görmediğini söylüyor. Bunu nasıl görmemiş olabilir bilmiyorum ama T V Woman'ı görmemiş. Her neyse şimdi T V Woman ve T V Man nerede? Onlar... Aa! Hank'i tam sonunda görüyor musunuz? T V Woman burada. Bir dakika. Hank, Hank'i kurtarmamız lazım. Becca, Becca'yı da çek şöyle. Lan Angela. Angela buraya gel. Lan! Alamadım. Alamadım. Bir dakika. Becca'nın Becca'nın yaşı büyüdü. Böyle hediyeler falan geldi. Bir dakika. Şunları hemen yemek masasına oturtmamız lazım. Abi T V Woman'ı gördünüz mü? Az daha Hank'e zarar verecekti. Bir dakika, ben de gelmiş. Ben nereden geldi lan? Ulan ben bir doyuramadık seni. Al peynir de ye. Tamam. Ben doydu. Şimdi Angela'ya avokado. Angela'yı da doyurmamış mıydık biz her neyse. Becca'ya da muz verdik ve üçünü de doyurmuş olduk. Abi T V Woman az önce buradaydı ama. Ama nereye gitti? T V Woman az önce buradaydı, buradaydı gördünüz siz de değil mi? Nereye gitmiş olabilir O S F C ailesi? Allah Allah. Yani az önce buradaydı T V Woman ama şu anda onu göremiyorum. Her neyse sanırım T V Man ve T V Woman'dan kurtulduk. Şimdi ne yapsak? Otobüsle böyle bir yerlere mi gitsek olsa? Aa! T V Woman ve T V Man burada. Hayır, Tom ve arkadaşları geliyor. Hayır hayır hayır. Ona dokunmayın. Uzaklaşın buradan. Lan gel buraya gel. Tom sen de gel. Aa, gördünüz mü? Size zarar verdi mi çocuklar? Size zarar verdi mi?
Biz iyiyiz Okan.
Hayır tamam, onlara zarar vermiş mi? O S F C ailesi gördünüz mü? Bahçedelerdi ve yine onlara zarar vereceklerdi Tom ve arkadaşlarına. Gelin buraya, tamam. O Angela'nın uykusu gelmiş, tamam. Angela seni uyutayım. Becca, Becca da uyuyor. Siz? Abi aç oldukları için kesin Tom ve arkadaşları uyumayacaklar ama yine de bir dakika, ben de uyuyor. Tamam, ben de uyuyabilir. Abi Hank, e, bir dakika ne Hank'i lan? Ginger, Tom ve Hank'i mecburen yemek yedirmem gerekiyor. Onları yemek yedireceğim ve videoyu bitireceğim. Abi umarım T V Man ve T V Woman gitmişlerdir. Tamam, Tom'a şöyle muz yedirdim. Hank'e de yemek yedirdim. Ginger'a da peynir verdim. Ve tamam, üçünü de doyurdum. Artık onları da uyutabilirim. Oh tamam, onların da uykusu geldi. Gelin buraya. Tamam, onların da uykusu geldi. Gelin. Tamam Ginger sen de. Ginger sen de. Oh. Tamam, şu anda hepsini uyuttum. Umarım güvendelerdir. Şimdi so... Aa bu ne? Gizli bir kart var burada. T V Woman'ı gördünüz. Tom ve arkadaşlarını resmen öldürmek istiyordu. Onları bir şekilde korudum ama umarım bir şey olmaz. Yine Tom ve arkadaşları hakkında video gelsin. Bir like'larınızı yorumlarınızda bunu belli edin çocuklar. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. O seveceğiniz videomuza gömülü aşağı mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sana daha sıcak. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın.